Fakat şimdi bak burada bir detay var. Diğer bütün dinlere karşı üstün kılmak için. Tek din İslam kalacak şekilde gönderdi. Şahit olarak Allah yeter. Bakın burada çok şaşırtıcı bir şey var. Diğer bütün dinlere karşı üstün kılmak için sözünün ebcedi iki bin yirmi iki ayet.
Maşallah. Kelamullah.
Demek ki iki bin yirmi ikide bayağı bir şeyler olacak. Bak diğer bütün dinlere karşı üstün kılmak için. Yani tek İslam dini kalıyor. Gönderdi. Elçilerini diyor bak. Elçilerini gönderdi. Hidayetle ve hak din olan. Hak diniyle gönderdi diyor. Diğer bütün dinlere karşı üstün kılmak için gönderdi. Şahit, şahit olarak Allah yeter. iki bin yirmi iki. iki, iki, üç kere iki tekrarlanıyor. ikinin tekrarları Kur'an'da çoktur. Andolsun Allah elçisinin gördüğü rüyanın hak olduğunu doğruladı. bin dokuz yüz elli sekiz yılını veriyordu. Yine o da Mehdiyet'in e, bir başlangıç yılı olduğu anlaşılıyor. bin dokuz yüz elli sekiz. Çünkü Bediüzzaman diyor bin dokuz yüz elli altı yılını veriyor diyor ayet diyor Ebced'i. Bilmiyorum diyor yeni bir nuru Kur'an mı başlayacak? Yani yeni bir Risale-i Nur hareketi gibi büyük esaslı bir hareket mi başlayacak? Yani Mehdiyet mi başlayacak? Ama diyor münafık kana sisteminin sonu olduğu anlaşılıyor diyor.
Maşallah.
bin dokuz yüz elli altı yılı için.
Maşallah.
Bilmiyorum diyor. Belki de bir nuru, yeni bir nuru Kur'an zuhur edecek diyor.
Maşallah.
Bak Risale-i Nur hareketi gibi yeni bir hareketin başlayacağını söylüyor.
Maşallah.
bin dokuz yüz elli altı yılında. Başlangıcı diyor ama bu. Başlangıcı diyor bin dokuz yüz elli altı. Şüphesiz sana biat edenler ancak Allah'a biat etmişlerdir. Ebced'i iki bin yirmi beş. Fetih Suresi on. Fetih Suresi hep böyle bu tarz ebcedlerle dolu. Çok şaşırtıcı, hayret verici.
Maşallah.
Bakın Fetih Suresi on. Şüphesiz de Allah diyor. Şüphesiz. Sana biat edenler ki Allah alem Mehdi'ye bir biat olacak herhalde iki bin yirmi beşte. Bak sana biat edenler ancak Allah'a biat etmişlerdir. Çünkü Allah rızası için biat ediyorlar. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Yani peygambere sallallahu aleyhi ve sellem biat ediyorlar.
Bir şahıs düşün, bir sahabi peygamberimizin elini tutuyor. Peygamberin eli de onun elini tutuyor. Bak ne diyor Cenab-ı Allah? Allah'ın eli onların elleri üzerindedir. Biat anında Allah diyor benim elim de onların üzerinde diyor. İkisi birbirine ellerini tuttuğunda. Çünkü her iki eli yaratan da Allah.
Maşallah.
Her iki elin biatını sağlayan da Allah olduğu için Allah'ın eli onların üzerindedir diyor. Şu halde kim ahdini bozarsa artık ancak, ancak kendi aleyhine ahdini bozmuş olur. Mesela Allah yolunda İslam için hizmet edeceğim, Kur'an'a hizmet edeceğim diyor. Sonra verdiği sözü bozuyor. Bozduğunda kendi aleyhine bozar diyor Allah. Kendine zarar verir diyor. Kim Allah'a verdiği ahdine vefa gösterirse, Ya Rabbi diyor ben mesela İttihat İslam için çalışacağım, Mehdi'ye talep olacağım, İsa Mesih'e talep olmak için gayret edeceğim, fütur vermeyeceğim, en zor şartlarda bile gayret edeceğim diyor. Kim Allah'a verdiği ahdine vefa gösterirse, vefa, Allah'a vefa gösterirse, artık o da ona büyük bir ecir verecektir. Vefa bak, Allah'a ahlak olarak bir kere vefa gösteriyor. Sevdiğine vefa gösteriyorsun. Dostlarına vefa gösteriyorsun. Vefa çok önemli bir duygudur. Öbür türlü vefasızlık olur. Bedevilerden, bedevi demek biraz işte okuma yazması az olan, kültürü az olan, görgüsü, bilgisi az olan, biraz ruhu e, kütleşmiş olan diyelim bazı kişiler. Bedevilerden geride bırak, bırakılanlar sana diyecekler ki bizi mallarımız ve aile, ailelerimiz uğraştırdı. Bak mallarımız ve ailelerimiz. Zaten başka derdi yok adamın.
Evet.
Niçin okuyorsun diyorsun? Evlenmek için diyor. Aile kurmak için. Zengin olmak için. Ya Allah rızası için desene. Ama bazı bedeviler de iyidir. Kur'an'da övülmüştür. Bak bizi mallarımız ve ailelerimiz uğraştırdı. İnsan hep başını belaya sokan olay budur. Mallar, oğullar, ticaret. Halbuki bunları da Allah rızası için. Mesela malı o Allah rızası için, oğlu Allah rızası için, evliliği Allah rızası için, hepsini Allah rızası için yapmalar lazım. Bizi mallarımız ve ailelerimiz uğraştırdı. Bundan dolayı bizim için mağfiret dile. Onlar kalplerinde olmayan şeyleri dilleriyle söylüyorlar diyor Allah. Yalan söylüyorlar diyor. De ki şimdi Allah size bir zarar isteyecek ya da bir yarar dileyecek olsa sizin için Allah'a karşı kim herhangi bir şeyle güç yetirebilir? Bütün güç Allah'ındır diyor Peygamber. Hayır, Allah yaptıklarınızı haber alandır. Habirdir Allah. Her türlü bilgiye sahip oluyor.
Hayır, siz peygamberin ve müminlerin ailelerine ebedi olarak bir daha dönmeyeceklerini zannettiniz. Peygamber ve, e, ve müminlerin, şimdi pey, nasıl oluyor? Mümin on iki yaşında peygamberimiz yanına geliyor. Ya diyorlar bu bir daha ailesinin yanına dönmez. Annesine babasından koptu diyorlar. Bir daha dönmeyecek bunda diyorlar.